Arda kardeşlere ne diyorsun?
Arda kardeşlere yani normalde diyecek bir kelimem yok. Ama şeyden vurdu beni ya. İşte benim de bir ailem var falan dedi ya.
Arda mı dedi?
Arda kardeşler TFF'ye gitti biliyorsun pazartesi günü. Orada Hacı Osmanoğlu'yla bir görüşme yaptılar. Normalde ben kesinlikle düdüğünü asacağını düşünüyordum. Ertuğrul Doğan da zaten maçtan sonra şey dedi. Hani o hakemin Türkiye'de artık bir daha hakemlik yapma falan ihtimali yok diye. Ben kesinlikle hakemliği bırakmasını düşünüyordum. Yani çünkü orada çok bariz bir hata var. Gerçekten kötü niyet var yani. Hani adam başlıyor, ikinci topu atıyor, durduruyor, tekrar yerinden kullanıyor.
Ki yerinden kullanıyor zaten.
Kullanıyor yerinden yani.
Yani şuradan şu kadar falan
Orada hani bir insanı gerçekten hayrete düşüren bir durum var ve insanlar buradan dolayı da yani sahaya giren olabilir falan yani. Bayağı insanı şeye yönlendiriyorsun yani.
ya gol de olmayabilir o pozisyon ama o oynat değil mi?
Anarşiye. Evet. Ha, gol de olabilir, olmayabilir yani.
Yani çok enteresan bir karar vermiş.
Bırak ama işte benim de bir ailem var, çoluk çocuğum var dediğimi ben orada bir şey oldum yani. Kendi açımdan bireysel olarak, anladın mı?
Ya
Yoksa ben
ben duygusal bakmıyorum olaya ama iki türlü bakıyorum. Birincisi Arda kardeşlerin yaptığı hata gerçekten bana göre de kabul edilemez bir hata. Yani kabul edilememesi sebebi şu.
mümkün değil, kabul edilemez bir hata.
Kabul edilememesi sebebi şu. Bir, Augusto düşüyor. Düştüğü yerden bir 30-40 santim kenarda başlıyor topa. Burada direkt düdüğü çalsa bir şey yok. İkincisi Augusto gerçekten birkaç metre böyle hani abes bir fark top düştüğü yerle kullandığı yer arasında abes bir fark olsa da yine bir sıkıntı yok ama kullandığı yerle düştüğü yer arasında çok büyük bir fark yok.
Bayağı bir yaklaşsa karşı.
Augusto topu kullanıyor.
Ortaya geliyor, oradan oraya.
Arda kardeşler devam ettiriyor. Bu tarafa doğru koşup dönüp koşuya başlarken durdurup bakıyor Visca, evet, bakıyor ki Visca bomboş, hani kimse yok orada, kaleye kadar gidecek, hemen durduruyor.
Bir anda yani. Yardımcı hakem uyarmıyor, şey yapmıyor.
Yani burada dediğin gibi kötü niyet ama her ne olursa olsun bak art niyet olduğunu bence de art niyet olduğunu düşünüyorum ama yine de Arda kardeşler ya da kim olursa olsun yani hakemin ismi önemli değil.
Art niyet var ya.
Yıllarca hakemlik mesleğine öyle ya da böyle hizmet etmiş insanların ben bir hatayla tamamen hakemliğin bitirilmesine de karşıyım. En azından Arda kardeşlere şu yapılabilir. Kardeşim senin yaptığın çok bariz bir hata, biz buna iyi niyet aramıyoruz.
Sen Süper Lig'de maç yönetme.
Süper Lig'de bu sene ya da devreye kadar ara ikincilikle üçüncülükle git yönet. Hani senin burnun sürsün ve bu insanlara ibret olsun. Yani çünkü gerçekten hakemlikle alakalı biz çok hakemlik bıraktırdık yani. Geçmişten mesela bıraktırmasak da bırakanlar oluyor. İşte Mustafa Kamil Abitoğlu vardı, Fırat Aydınus vardı, Halis Özkaya, Halil Umut Bey.
En son Halil Umut Meler bıraktı işte.
Çok hakemimiz bırakabilir. İlker Kalka bir tane vardı. Mete Kalkavan vardı hani.
Ha, o da bıraktı.
Çok hakemimiz bırakınca
Şey, Trabzon'a 3-4 tane Salih'in elinden kırmızı altın falan. O da Deniz Ateş Bitnel, o da bıraktı.
Deniz Ateş bitmez. Yani çok hakem bırakınca alttan gelenler daha iyi olmuyor, anladın mı?
Kanka bence Türkiye'de sadece hakemlik mesleği değil, yani tüm mesleklerde adam harcamayı biz çok iyi yapıyoruz.
Onun da bir sıkıntısı var yani. İşte.